Merhaba, ben Muhittin Şimşek. Umut Başkanımızın öncülüğünde açılan emeklihanemizde Alzheimer, demans, Parkinson gibi hastalıklara yönelik denge ve koordinasyonu geliştirmeye odaklanan, bu hastalıkları önlemeye hedefleyen etkinlikler gerçekleştirmekteyim. Bu etkinliklerle sağlıklı, aktif bir yaşam ve aktif bir zihin ile yaşlanmayı hedeflemekteyiz. Emeklilerimizin uzun ömürlerini, yaşlılığın dezavantajlarını yaşamadan geçirmeleri için bilimsel metotlarla etkinlikler yapmaktayız.
Şehitkamil ilçesine bunu kazandıran kişiye, bunlara vesile olan kişilere saygılarımı ve minnettarlığımı bildiriyorum. Emeklilere verilen hizmetten çok çok memnunuz.
Burası yapılmazdan önce burada oturmuş olan emekli arkadaşlarımız, affedersin, bir tuvalete gitmek için bir yer bulamıyorlardı. Bu da çok utanç verici bir durumdu. Ama şimdi Ümit Yılmaz diye bir belediye başkanımız buraya el attı. Şimdi emekliler çok mutlu bir hayat geçiriyorlar. Karda, kışta, dışarıda oturmadan perişanlardı. Çok çok teşekkür ediyoruz. Devamını diliyoruz bunun da.
En azından emekliler için bir çay ücretsiz. İnsanlar bir sohbet muhabbet etme fırsatı buluyor. Burada okuyacak kitaplar var. Faydalı bir şey.
Vallahi her zaman güler yüzlü arkadaşlarımız var. Efendiler, gönlümüz isterse dam oynuyoruz. Gönlümüz isterse çayımızı içiyoruz.